Konuş.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün mangal yapmaya karar verdik eşimle. Saç tava yapacağız sizlere. Bakalım nasıl olacak. Evet, şu an içine biber koyduk. Kavurma et kendi başına biraz pişti. Daha sonra kıvamını alınca, suyunu çekmeye başlayınca biberi koyduk içine. Biraz sonra kıvama gelince domatesleri koyacağız.
Evet Tayfun Bey.
Evet, şimdi kavurmamızın içine domatesleri doğruyorum. Doğradıktan sonra içine atacağım. Bir 20 dakika piştikten sonra da sarımsak ilave edeceğim. Ve kavurmamız hazır hale gelecek. Çekiyor musun?
Evet Tayfun Bey.
Görmüş olduğunuz gibi kıvamını aldı. Biraz daha sarımsakları koyacağız içine. Ve afiyetle yiyeceğiz bir 20 dakika sonra. Evet, artık sarımsakları koymanın vakti geldi ve koyuyoruz. Bir 20 dakika sonra dediğim gibi sarımsakları koyduktan 20 dakika sonra hazır hale gelecek etimiz. Evet, saç kavurmamız hazır, saç tavamız. Bakalım nasıl olmuş.
Öyle.
Yumuşacık olmuş, çok güzel olmuş.
Eline sağlık kocacığım.
Olmuş.